Günaydın.
Günaydın.
Saat şu anda 6:30 civarı.
Yola çıkıyoruz.
Biz karavanla ilk seyahatimiz için yola çıkıyoruz. Evet, biz benzinimizi aldık, yola çıktık. Bakalım rota yakın yerler. Çünkü şu anda <laughs> Webastomuz olmadığı için bir de kış ayındayız.
Sumuz arızalandı, daha arızalı o yüzden
Evet, taktıracağım sıfır aldığımız Webasto arızalı çıktı.
sıkıntı yok, onu da halledeceğiz inşallah.
Aynen öyle. Bu arada Emre'nin sesini almayabilirsiniz. Bende mikrofon var. Araç eski bir araç olduğu için inanılmaz bir motor sesi geliyor. Ama biz birkaç kere böyle bir yerlere gide gele gide gele alıştık artık bu motor sesine. Pek bizde etki etmiyor.
Şimdiden size
Sana sıkıntı olmasın diye şey yaptım ya. Yakayım mı? Size karavanla bir gün videosu çekeceğiz. Tek korktuğum şey gece ne yapacağız? <laughs> Soğukta. Aslında Bolu'ya falan gitmek istiyorduk da. Şimdi hava şartları malum inanılmaz soğuk. Isıtıcı da içeride olmadığı için neler olur ne yaparız çok üşür müyüz bilemediğimiz için dedik yakın bir yer tercih edelim. Rota neresi Emre Usta?
Rota şu anda Çatalca'ya doğru yola çıkacağız.
O Çilingoz ormanları tarafları.
Evet, Çilingoz Nereye gözümüzü kestirirsek, hoşlanırsak, nerede tamam dersek orada obayı kuracağız.
Tamam. Gidip kalacağız. Soğuk soğuk, çok soğuk. Çok üşüyorum. Araba 60 kilometreyle gidince yani 1,5 saatlik yol oluyor 2,5 saat. <laughs> Evet, uzun saatler sonra bir yer bulduk. <laughs> Çok güzel bir yer, çok beğendik burayı. Şöyle gösterelim. Şimdi aracımızı nereye koyalım? Onun için bir keşfe çıktık. Evet, şimdi konaklayacağımız yere geldik. Biraz zorlu yollar açtık ama yine de çok keyifli bir yolculuk oldu bizim için. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra dışarıya bir kamp sobası, ateş çukuru da deniliyor. Ondan aldık. Onu yakalım, biraz ısınalım çünkü çok üşüdüm. Evet, ben kahvaltı hazırlarken bir taraftan da sohbet edelim istiyorum.
Kampta yaşamayı seven insanlardık zaten. Aslında hani çoğu insan soruyor ya karavanda yaşamak zor olmayacak mı falan. Hayır arkadaşlar, yani kamp yapmayı seven bir insan emin olun karavan daha lüks geliyor. <laughs> Çünkü karavanda en azından bir mutfağınız, bir banyonuz, konforlu bir yatağınız oluyor. Yani kampta bunların hiçbirini bulamıyorsunuz. Börtü böceklerle hepsiyle baş başa kalıyorsunuz. Bir de ben bu tarz şeylerde genelde sessiz, sakin, yalnız yerleri daha çok tercih ediyorum. Daha çok seviyorum. Ki Emre de aynı şekilde. Çünkü insan neden doğaya kaçmak istiyor? Biraz sessizliği, biraz huzuru bulmak için. Yani kamp neden yapılır? Bunlar için yapılır. Şehrin gürültüsünden biraz uzakta kalmak. Böyle sakin kafa dinlemek, bütün sorunlardan uzaklaşmak. Bunlar için kamp yapılır veya işte doğaya kaçılır. O yüzden en güzeli kimsenin gitmediği ıssız bucak. Yani bizim tercihimiz genelde öyle oluyor. Şimdi kaldığımız yer de öyle. Kahvaltıdan sonra size güzel bir gezdireceğim inşallah kaldığımız yeri. Şu an karavanımızın ön kısmı tamamen büyük bir göle bakıyor. Bakalım keyifli bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Karavanda bir gün nasıl geçecek göreceğiz. Evet. Örtüne dikkat et, kendini yakarsın.
Şunu şöyle bir tık daha şöyle yapsaymışız.
Ama hayır, öyle sarkmalı olacak ki o görünsün. Senin boyun uzun hayatım. Ben abi beni rahatsız etmiyor yani. Ama belki şöyle olabilir.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size karavanımızın içini ve dışını tanıtacağız. Maliyetlerle ilgili videoyu bir sonraki videomuzda açıklayacağız. Görmüş olduğumuz televizyonumuz, Smart TV televizyonumuz. Aracımızın ön tarafında bizim 3 tane çocuğumuz olduğu için seyahat esnasında masa olarak kullanabildiğimiz, altlarında dolap olarak kullanabildiğimiz kullanışlı bir alanımız var. Bu masamızı gördüğünüz gibi Bunu böyle yaptığımızda indiriyoruz. Buradaki cipsten bunu çekip böyle yaptığımızda bir tane çocuğumuz buraya rahatlıkla yatabiliyor. Kahvaltı yaptıkları zamana kaldırıp burada seyahat esnasında masa olarak kullanabiliyoruz. Aracımızın burada hemen girişte ıvır zıvırları eşyalarımızı koymak için böyle bir askılığımız var. Ayakkabılıklarımız var. Ayakkabılarımızı geldiğimizde buraya koyuyoruz. Burada kontrol panellerimiz var. Hepsini sırayla size yapmak isteyeyim. Tavanlardaki led aydınlatmalar, pencere altındaki ledler, yerdeki ledleri gösteriyor. Hidrofor var. Su panellerimizin, göstergelerin ışıkları. Alttaki yine led lamba. Bu en sondaki de dışarıdaki gece için aydınlanmak için kullandığımız dışarısının ışığının lambasıdır, düğmesidir. Burada da mutfağımız var. Şöyle tüplü bir ocak kullanıyoruz. Elektrikli. Güneş panelleri invertör açık olduğu zaman buradan çıt çıtla iş bir şeye kalmadan kullanabiliyoruz. Ama kapalı olduğu zaman normal çakmakta çakıp da kullanabiliyoruz. Evet. Hidrofor çalıştırdığımızda böyle suyu kullanabiliyoruz. Kapattıktan sonra, işimiz bittikten sonra kapatıyoruz. Burada 12 voltluk Altus marka buzdolabımız var. Bunu ilk önce küçük alacaktık ama 3 tane çocuğumuz olduğu için ve yazın uzun seyahatler planladığımız için sığmayacak. Hiçbir eşyamız sığmayacak. Şu anda 12 voltla çalışan Altus bulduk. Biraz zor ama bulduk. Burada on-off tuşlarımız var. Şu anda hava soğuk olduğu için hiç çalıştırmamıza bile gerek yok. Çünkü dışarısı zaten soğuk. Burası da seyahat esnasında ve normal park ettiğimiz zaman böyle oturup kahvaltımızı yaptığımız, yemeğimizi dışarıda izlediğimiz masamız. Aynı şekilde diğer masa gibi bu da kapanıp diğer bir çocuğumuz için yatak olarak kullanabiliyoruz. Burası da lavabomuz. Lavabomuz, duşumuz, perdemiz, her şeyimiz var. Burada diğer üçüncü çocuğumuz için bir ranza sistemi var. Burada iki kişilik yatak odası. Ve alt tarafta gördüğünüz gibi dördüncü çocuğumuz için de, kedimiz için, duman için de yerimiz var. Evet, aracın içini kısaca tanıttık. Şimdi dışına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın dışını tanıtıyorum. Burada 2,5 metreye kadar uzanan elektrikli bir tentemiz mevcut. İleride, içeride kontrol panelinden elektriği açtığımızda kumandalı bir şekilde buradan kumandasıyla rahat bir şekilde açabiliyoruz. Şu anda kapalı olduğu için açmıyoruz. Onu da birazdan göstereceğim.
Terasa çıkmak için kullandığımız merdivenimiz burası. Muayeneden geçmesi için önemli. Biraz böyle olduğu zaman muayeneden geçmiyor. O yüzden buraya olabildiğince yakın olması lazım. İveco M23 bagajımız gayet geniş, büyük. İçinde 5-6 tane sandalyemiz var, ateş kovamız var, istepne var, semaver var, her şey var, yangın tüpü var ve bayağı bir alan hala mevcut. Burada temiz su girişi için yerimiz var. Herhangi bir çeşmeye yaklaştığımızda anahtarla açıyoruz. Hortumu içeri soktuğumuzda hemen su dolumu yapıyor. İçerideki manzaraya bakmamız yapıyor. Bu da çok güzel bir ayrıntı, sağ olsun yapan karavancı arkadaş. Dış duş. Çoğu karavanda var ama yani bizim gibi 3 çocuklu olduğunuz zaman denize girdiğinde geldiğinde çocuklar içeride girerken kumlu vesaire girmesine burada hemen dışarıda pratik bir şekilde şu anda hidrofor kapalı olduğu için çalışmayacaktır. Az içindeki suyu atacak. Bunu yıkandıktan sonra rahat rahat içeri girecekler. Şunu böyle. Evet arkadaşlar, burada da depomuz mevcut. Atık su depomuz mevcut. Burada kapak durmuyor ama burada şöyle duruyor.
Evet, günaydın. Şu an saat şu anda 7.30 civarı.
Günaydın.
Karavanda ilk gecemizi tamamladık. Güzel bir geceydi. Deliksiz uyudum ben. Sen
Biraz soğuktu. Sabaha doğru biraz daha soğuktu. Kat kat örtündük ama
evet, soğuk olduğu için şu an ısıtıcı yok karavanda. O yüzden soğuk olduğundan dolayı kat kat giyindik. Kendimize ekmek arası yapar <laughs> gibi.
yorganları battaniyelerin arasına sığdık.
Altı battaniye, onun üstüne yorgan, onun üstüne şey, altı battaniye, onun üstüne tekrar bir battaniye, sonra yün yorgan. Bu şekilde kendimizi ısıtmaya çalıştık. Ama sıcak oldu. Üşümedim ben. Sen üşüdün mü? Hatta ben bir ara çoraplarımla yapmıştım.
İlk başta üşüdüm ama sonra iyiydi.
Çoraplarımı çıkartmışım.
Ama şu anda yine biraz sabahın ayazı var, serinliği var. Tabii yorganın altında olduğumuz için.
Hadi sen şimdi çıkarsın şöyle bir.
Evet. O şeyi göremiyorum yani.
Şöyle bir ayazı böyle yiyip bir dinçlik gelir sana hayatım.
Evet. Evet, hatta karşıdaki göle girmeyi düşünüyorum. Sabah sabah bir göle girip kendime geleceğim.
Aa!
Şu an camı açtık. Hafif bir aydınlanma var dışarıda. Ama gerçekten çok keyifliydi, çok keyif vericiydi. Bir de şeyi çok seviyoruz.
Dışarıda göstersin.
Kimsenin olmadığı yerleri daha çok seviyoruz. Çünkü sessizlik oluyor. Kamp alanlarında genelde insanlar sabaha kadar uyumuyorlar. Gürültü yapıyorlar, müzik açıyorlar. O yüzden çok rahatsızlık verici oluyor bunlar. Ama böyle tek başımıza olunca çok keyifliydi. Bir de akşamleyin yağmur başladı. Yağmur başladığı için biz ateşi falan söndürdük. İçeriye girerken tam dışarıdaki tenteyi falan topluyorduk. Kurt <laughs> sesleri geldi.
Apar topar içeri.
Aklımız çıktı. Apar topar içeriye kaçtık. Çünkü zifiri karanlık her taraf. Yalnız olduğumuz için yani etrafta hiçbir şey yok. Her taraf ormanın tam ortasındayız. Yani bir anda yakınımıza gelmiş olsalar belki de fark etmeyebiliriz yani. Üstümüze atlayabilirlerdi. Çok hızlı bir şekilde toparlanıp içeriye kaçtık. Bu şekilde arkadaşlar 24 saat tamamladık karavanda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuz bu arada maliyet hesaplama üzerine olacak.
İyi günler. Bu arada az önce dıt diye ses geldi. Duymamış olabilirsiniz. Hafif güneş hava aydınlanmaya başladığı için
Güneş panelleri.
güneş panelleri çalışmaya başladı ve akümüz dolmaya başladı. Bu havada bile, yani güneşin çok az olduğu, ışınlarının olup olmayan çok az olduğu havada bile güneş ışınlarını alıp aküleri doldurabiliyor yani.
Teşekkür ederiz Emre Bey bu bilgi için.
Teşekkürler bu bilgi için. Ben şu anda dışarıda manzarasını izliyorum.
<laughs> Tamam, sen seyret. Hoşçakalın arkadaşlar.